Efendim, 2021'in ilk günlerindeki yayınlarımız sürüyor. İşte bugünkü ikinci yayınımız ve konuğumuz Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mine Söğüt. Mine Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi dünden bu yana işte bu 2021'i anlama, bu belirsizlikleri kavrama bağlamında işte önce gazeteci Fikret Bila'yla dün bir araya geldik. Sizden önce bugün Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Vesile Şentürk Cankorur'la bir araya geldik. Şimdi ben yayın öncesi sizin bu son yazınızı okudum. Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan. Diyorsunuz ki hiç güvenli bir hayatımızın olmadığıyla ilk kez hiç beklemediğimiz bir yerde yüzleştik. Artık adımız gibi biliyoruz. Yarın hastalansak başımıza ne gelecek? Muamma. Ortada kendimizi yatıştırabileceğimiz kolektif bir iyimserlik furyası da yok. Şimdi öğrendiklerimizin hepsini unutma zamanı. Şimdi az önce o Vesile Hanım'la yaptığımız programda da hoca hemen hemen bunlara yakın şeyler söyledi. Yani artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Herkesin üzerine düşen sorumluluklar var. İşte ben hemen hani önce ülkede söz sahibi olan yöneticilerin, siyasilerin hani hayata bakış açılarını, dünyaya, topluma bakış açılarını değiştirmelerini gerektiğini söyledim. Ama o hemen itiraz etti. Hayır dedi. Artık herkesin üzerine düşen sorumluluk var. Eski değer yargılarıyla, eski yaklaşımlarla bundan sonraya yönelmek, yürümek mümkün değil. Yani şu salgınla beraber ortaya çıkan söz var ya, hani artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gerçi sizinle yaptığımız telefon görüşmesinde sizin salgına ve sonrasına yönelik düşünceleriniz farklı. Ama bütün bu gelişmelerin ışığında siz 2021'e ve salgının yarattığı bu sonuçlara nasıl bakıyorsunuz? Buradan başlayalım. Buyurun.
Aslında bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demek doğru. Fakat hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama iktidarlar ve biz, yani faniler, eskisi gibi olacağız. Zaten sorun da bu sanırım. Alışkanlıklarımızı, tercihlerimizi değiştireceğimiz kadar başımıza gelenin farkına varmadığımızı düşünüyorum. Yani biz dediğim dünya halkı ve onları yönetenler gene eski argümanlarla politikalar yapılmaya çalışılacak ve biz tercihlerimizi, seçimlerimizi ya da korkularımızı o binlerce yıldır öğrendiğimiz, bildiğimiz ahlakla, alışkanlıkla, belki korkuyla devam ettireceğiz. Ama bu arada gerçekten hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Burada sorun bizim bunu ne anlama geldiğini tam olarak fark edip fark edemeyeceğimiz.
Tabii büyük bir dönüşüm yaşanıyor. Her şeyden önce dijital dünyaya hızlı geçiş yaptık. Çalışma şartlarımız, kazanma koşullarımız, yani hayatımızı devam ettirebileceğimiz geliri elde etme koşullarımız, çalışan insan hakları üzerine bugüne kadar alışık olduğumuz, bildiğimiz, ezberlediğimiz ve savaşını verdiğimiz haklarımız, bize yapılan haksızlıklar, bunların hepsi aslında şekil değiştirecek. Fakat biz buna ne kadar hazırız emin değilim. Gene bildiğimiz eski tepkileri verirsek eğer bu yeni düzende büyük bir boşluk olacağını düşünüyorum arada. Çünkü çabuk adapte olabilecek kadar şuurlu davranmadığımızın farkındayım. Yani hem yöneticiler hem de yönetilenler açısından. Ama dünya değişiyor, sistem değişiyor. Buna ayak uyduramamak ya da bu değişimin bize dayattığı yeni tepkileri, yeni itirazları hemen oluşturamamak büyük bir kayıp olacak gibi geliyor. Yani hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı bizim aslında avantajımız olacakken, çünkü terk ettiğimiz, değiştirmek zorunda kaldığımız dünya benim için ve çoğumuz için belki de iyi, güzel ve pozitif bir dünya değildi. Hani bu bir fırsat, evet sistem çöksün ama yerine ne gelsin? Buna da hazırlıklı olmadığımız için biz sanki sistem çökmemiş gibi eski korkular, endişeler ya da hayallerle çöken ve kendini yenileyen ama bu arada da bizleri hiç gözetmeyen belki daha vahşi bir kapitalizmin, belki daha adı kapitalizm de olmayan daha vahşi bir şeyin ortasında birazcık savunmasız kalacakmışız duygusundayım.
Evet.
Bilmiyorum karışık mı anlattım?
Yok, hayır. Şimdi ben bu sizin söylediklerinizi belki işte Vesile Şentürk Cankorur'un hocamızın yapılan bir araştırmanın sonuçları üzerinden benimle paylaştığı verileri ortaya koyarak biraz perçinlemeye çalışayım. Şimdi biz hocayla salgının ilk günlerinde yaptığımız bir söyleşide daha henüz elimizde bir veri yok dedi. Yani insanların bu salgından nasıl etkilendikleri ruhsal boyut açısından. Neyse, bu yapılmış. Geçen Ekim ayında yapılmış, Ankara'da 3700 kadar lise öğrencisi üzerinden yapılmış ve bu lise öğrencilerinin verdiği yanıtlardan bir tanesi hani tırnak içerisinde söylüyorum, korkunç. Yani ortaya çıkan veri. %37'si diyor ki aile gelirimiz asgari ücret ya da altı. %17'si diyor ki hiçbir sosyal güvencemiz yok. Yani başkentte bu yapılan araştırmaya göre gençlerin %50'si açlık sınırının altında yaşıyor. Ve hoca diyor ki salgın bunları daha çok vurdu.
Tabii.
Yani sanal eğitim hikaye. İşte hani salgın, hastalık, hastalık falan gibi işlerle mücadele hikaye. İşe belki biraz bu cepheden mi bakmak gerekiyor Mine Hanım?
Ya tabii büyük yoksulluk ve büyük yoksunluk neyi kamçılayacak bunu bilemeyiz ama savaş dönemlerini düşününce, yani gene büyük yoksullukların, büyük çaresizliklerin yaşandığı dönemleri düşününce tekrar her şey normale döndüğünde insanların refleksleri devrimlerden çok eskiye geri dönmek ya da hayatlarını kurtarmak için gene her şeyi göze almak yolunda oluyor. Bu noktada benim endişelerim başlıyor. Yani biz başımıza gelen bu korkunç şeyden dolayı, bu yoksulluktan dolayı yoksulluğun ne olduğunu baştan düşünecek kadar şuurlu olabilecek miyiz? Yoksa açlıkla terbiye edilmek çok da terbiye değil, daha hırçın, daha saldırgan ya da daha hırslı hale gelebilecek nesillerden de bahsedebiliriz. Yani bir umut olarak yoksulluğu görecek, hani romantizm diyeceğim, bu sol fikirleri asla küçümsemek için söylemiyorum. Hatta o romantizmi çok da kıymetli buluyorum. Fakat o romantizmin geri dönüşünün ne olduğunu da bilerek yeniden düşünmek gerektiğini varsayıyorum. Yani çünkü ben de bir romantiyim. Fakat bu romantikliğimin kazanımlarını daha deneyimleyecek bir gözlemim olmadı. Ne kendi tanık olduğum çağda ne de bildiğim yakın tarihte. O yüzden bu da beni ürkütüyor.
Hı.
Yani o yoksullukla kamçılanmış, yoksulluğun, eşitsizliğin, fırsat eşitsizliğinin ne olduğunu çok iyi bilmiş, maalesef en kötü hallerini deneyimlemiş nesillerin en vahşi, yoksulu iyice hiçe sayan politikalara destek verdiğini gördüğümüz bir yüzyıl var. Şimdi oradan bakınca bu hastalığın yere düşürdüğü ya da bizim ülkemizin özelinde bir de kötü yönetilmenin perçinlediği, kötü iktidarın perçinlediği bu büyük yoksulluk bu çocukları ne hale getirecek? Yani adalet, eşitlik mi isteyecekler? Yoksa bu yoksulluğun içinde var olmak için her şeyi göze almaları gerektiği hırçınlığıyla mı yetişecekler? Sanırım biraz buna bakmak gerekiyor.
Evet, evet.
O yüzden hani evet, yoksul halklar, yoksul işçiler, yoksul köylüler, yoksul çiftçiler yüzyılın başında bir umuttu sol ideolojiler için. Çünkü büyük bilinç oluşma olasılığı vardı. O tecrübelerden ne isteyeceğini o kalabalıklar daha doğru bilebilirdi, örgütlenebilirlerdi. Ama bu örgütlenmelerden çıkan sonuçların adalet değil, gene de daha bireysel kurtuluşa yönelik ve uzun vadede çok şey kaybettikleri, kısa vadede kazandıkları vaatlere çabuk kandıklarını da gördük. Ya da ben böyle tarif etmeyi uygun görüyorum bugüne bizi getiren bu politik, ideolojik süreçlerin halklar üzerindeki etkilerini.
Hı.
O yüzden bugün de bu ağır darbeyi yiyen, yoksullaşan çocukların neye bilendiklerini ve nasıl bir dünya hayal ettiklerini kestirmek konusunda çok şey değilim, iyimser değilim.
Evet.
Yani iyi bir şey de olmayabilir bu yaşadıkları yüzünden onların ideolojilerine.
Evet. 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 Peki, yani bu da hani çok söyleniyor. Mesela bütün değer yargılarının değişmesi gerektiği bu salgınla beraber. Artık salgının kendine göre koşulları olduğu ve bunun öncesindeki değer yargılarıyla, hayata bakış açısıyla hiçbir şeyin yürümeyeceği, gitmeyeceği.
Tabii.
Herkes kendini buna göre dizayn etmeli. Şimdi bu aslında hani bardağın dolu tarafına baktığımızda iyi bir şey gibi görülebilir mi? Yani hani köhnemiş değer yargılarının, köhnemiş bakış açılarının geri plana atılıp hani yeni düşüncelerle gitme, bu olabilir mi?
Tabii ki. Tabii ama köhnemiş bakış açılarının ne olduğunu düşündüğümüze bağlı bu. Yani şimdi insanlar bütün geçen sefer de belki buna yakın şeyler konuşmuştuk. Şimdi tam hatırlamıyorum ama eğer insanlık yöneticisiyle yönetileniyle, yani halklarla devletlerle birlikte köhnemiş fikirlerinin işte serbest piyasa ekonomisi olduğunu düşünürse evet harika. Bunu köhnemiş bulurlarsa. Fakat gene paralı sağlık ve paralı eğitim konusu üzerine yeni bir sistem kurarlarsa, yani sistemi böyle devam ettirirlerse, kalabalıklar da sağlığın asla ticari bir değer olarak pazarlanmaması konusunda bir taleple iktidarları köşeye sıkıştırırlarsa, evet yeni fikirlerle bambaşka dünyalar kurulabilir. Yani somut bir örnekten ve çok hayati bir örnekten, hemen önümüzde duran örnekten yola çıkıp söylüyorum bunu. Yani bizim böyle bir talebimiz var mı? Neden savunmaya ayrılan ya da diyanete ayrılan ya da turizme ayrılan şu dönemde paralar, bütçeler hepsi birden olağanüstü hal ilan edilip sağlık sektörüne ayrılmıyor? Da biz hala doktorların ne kadar zor koşullarda çalıştıklarını, hala ekonomik geliri iyi olanların belki bazı hastanelerde yerler bulup diğerlerinin sıra beklerken hayatını kaybettiğini görmüyormuş gibi davranıyoruz. Yani böyle bir refleks oluşmadı. Biz neden bütün ekonomiyi, ülkenin ağırlıklı olarak bütün bütçesini, yani olmadık yerlere harcanan o bütçeleri bir anda kesip de sağlığa aktarmadık? Ya da eğitime. Bu kadar olağanüstü koşullarda Türkiye'nin her yerindeki bütün çocukların çok rahat ve bütün öğretmenlerin işlerini çok rahat yapacağı bir sistemi hızla kurmak için aktarmadık. Biz olanla idare etmeye çalıştık.
Ve bu arada da hem eğitim konusunda özellikle bir sürü çocuğun bir yılını çöpe attık ki bu çok önemli bir şey. Yani internete bağlanamayan çocuklardan bahsediyoruz ya da teknolojiyle ailesinin ve kendisinin o kadar ilgisi olmadığı için derslerini buradan izleyemeyen ya da öğretmenlerin korkunç çalışma koşulları.
Evet.
Yani bunlar çok hayati ve gündelik şeyler. Bunlara bir refleks oluştu mu? Yani talep artık bu olağanüstü zamanlarda, yani başımıza bir iş geldiğinde, bir salgın hastalık geldiğinde bundan sonra daha hazırlıklı olacağız ve ülke ekonomisiyle ülke kültürünü, ülkenin politik reflekslerini bu olağanüstü durumlarda mağduriyetin en aza düşmesi için harcayacak yeni hükümetler, yeni ideolojiler, yeni devlet modelleri istiyoruz bilincine seçmen gelmedi. Politikacılar da böyle bir yere gelmediler. O yüzden köhne fikirler sadece ekonomide çöpe atılabilir. Bu da beni en çok ürküten şey. Yeni durumda daha az masraf yapıp daha çok kâr edebilecekleri ve insan emeğini daha çok sömürebilecekleri dijital sistemler üzerinden ekonomiyi götürebilecek akıllar kendilerini yeniliyorlar şu anda.
Evet.
Yani bizim evden çalışmamızın bizim için iyi bir şey olmadığını biliyoruz. Yani ofise gitmemek ve evden çalışmak işverenin giderini azaltacak ve bizim çalışma sürelerimizi daha çok kontrol edilir ve satın alınır hale getirecek. Ve işçi hakları, iş ahlakı bambaşka bir yerden başka bir mücadeleyle yeni dili kurularak yapılmaya başlanacak. Bu köhne fikri çöpe atan eğer kapitalizmse evet onun için çok güzel bir şey. Ama halklarsa, yoksullarsa öyle bir şey ben göremiyorum. Yani köhne fikirler, hangi fikirler bizim açımızdan çöpe gidiyor?
Evet. Evet. Peki hani işi biraz daha böyle dünya ölçeğinde düşündüğümüzde hani işte mesela bu koronanın çıkmasıyla ilgili yok efendim işte Çin'deki bir yarasanın yenmesi falan gibi hani böyle bu tür işlere topu atmaya yönelik yorumlar, işte bilgiler paylaşıldı. Oysa hepimiz biliyoruz ki biz dünyayı hor kullandık. Bu işte iklim değişikliği başta olmak üzere işte sanayileşmesiyle, petrole ve dolara endeksli bu açgözlü sistemiyle içine ettik bıraktık birçok şeyin. Dünyada, doğanın, tabiatın. Şöyle bir şey yani hani belki hayal gibi ama daha az tüketsek, daha minimum yaşasak, daha az açgözlü olsak, herkes hani karnını doyuracak kadar, kendine yetecek kadar bir hayat kursa. Çünkü şimdi bakın buna yönelik de beklentiler, umutlar ya da ne bileyim işte hani böyle bir takım yorumlar var. Hani gerçekleşme ihtimali çok zayıf da olsa.
Buna çok mu hayal görüyorsunuz?
Yok hayır, bu tek doğru olarak görüyorum bunu. Ama biz doğruyu yapan bir tür değiliz. Yani benim için tek doğru bu. Tüketim alışkanlıklarımızı, tüketim ahlakımızı hızla gözden geçirebileceğimiz ve bambaşka bir yerden tıpkı sizin söylediğiniz gibi çok daha bilincin kontrol edebileceği, bilincin tarif edebileceği, çok daha pozitif ve iyi bir yerden yeni bir sistem kurmak için, yeni bir dünya kurmak için önümüzde şahane bir fırsat var ama bunu yapmayacağız. Tabii ki şu anda olabilecek en güzel şey, yani bunu tetikleyebilir, bu bilinci yerleştirebilir, bu istekleri kamçılayabilirdi. Ama öyle görünmüyor. Yani bir aşı piyasası oluşacak. Bunun farkındayız. Ve bu kafa karışıklıkları, yani işte kim, hangi şirket, hangi ülkeye, hangi ihaleyle, hangi aşı, bunun üzerine tıpkı iPhone modelleri gibi işte şu yılda ya da herhangi bir elektrikli alet modeli gibi işte şu kadar yılda şu kadar satarız, şuradan şunu kazanırız diye hesap yapan bir takım girişimciler var aşı üzerinden. Yani bilim insanları bambaşka bir şey için çalışırken, bizler bambaşka bir şey beklerken biliyorsunuz bunun ekonomisinin hesabını yapan devletler var. Yani bireyler ya da şirketler değil. Bireyler ve şirketlerin kuyruğuna takılmış, başta bizim ülkemizde olmak üzere. Ve biz burada hani aşı faydalı mıdır, faydasız mıdır, doğru mudur, yanlış mıdır tartışmasıyla oyalanırken büyük bir ekonomik anlaşmalar, bir pazar hesapları yapılıyor. Şimdi bunun bile bir parayla ilişkisinin kurulduğu bir insanlık hizmeti değil de hangi şirket, hangi ihale, kimlere önce yapılacak, biz hangi aşıyı alacağız, kimle ne anlaşma yaptık, o ne kadar güvenilir tartışmaların içinde yüzüyoruz. Bu çok tedirgin edici bir şey. Yoksa tıpkı sizin dediğiniz gibi şu anda bizim bunları tartışmıyor, bunlara karşı bir güvensizliğin kırıntısını duymuyor olmamız ve bütün tüketim alışkanlıklarımızı yeni baştan ele alma fırsatını değerlendirmemiz gerçekten farklı bir dünya kurma fırsatını ele geçirdiğimizi fark etmemiz gerekiyordu. Hiç de zor bir şey değil. Çok da kolayca yapılacak bir şey.
Hı hı.
Fakat biz kolay şeyleri ya da iyi şeyleri yapmayan bir türüz insan olarak. Genelde kötü şeyleri yapıyoruz.
Evet.
Yani her kriz, her felaket dönemlerinde insanın tercihi doğrudan, iyiden, mantıklıdan, daha vicdanlı olan ya da etik olandan yana değil, etik dışı
Evet.
tercihlerden yana oluyor. O yüzden umutsuzum. Yoksa dediğiniz çok doğru.
Evet.
Tam o noktadayız. Bir kez daha.
Peki, evet. Peki,
Yani daha önce de insanlık bu noktalara gelmişti çeşitli vesilelerle.
evet. Evet. Peki şimdi Mart'tan bu yana bir hani böyle gözle görülür bir hani en azından şekilsel değişiklikler var. İşte ağzımız maskeli dolaşıyoruz. Yani hani birbirimizin yüz mimiklerinden ne düşündüğünü, aklından ne geçtiğini anlayabileceğimiz tek yer kapalı. Bir tek gözler. Şimdi bunun mesela 2-2,5 yıl daha böyle devam edeceği söyleniyor. Belki de daha uzun süre. Ya da işte hani o sosyal mesafe dediğimiz olay, yani yaklaşma, işte dokunma, işte öpüşme, sarılma falan. Şimdi bunlar aslında geldi hayatımıza oturdu. Yani biz bunlara belki de alıştık. Bu nasıl bir insan ilişkisi, nasıl bir insan yapısı yaratmaya doğru gidiyor sizce?
Yani hep şeyi düşünüyorum ben, özellikle bu dönemde doğan ve büyüyen çocuklar herhalde gözlerden ve ses tonundan karşılarındakini tanımayı öğrenecekler.
Ha.
Anlamları çıkarmayı öğrenecekler. Evet, biz mimikleri görmüyoruz ama gözleri görüyoruz ve ses tonuna daha fazla odaklanabiliyoruz. Farklı, yani vücut dilimiz değişiyor ister istemez. Yoksa yani iletişim yöntemleri değişir. Şöyle düşünün, yani duymayan ya da görmeyen bir insansanız gene de dans bile edebiliyorsunuz. Şimdi duyduğunuz o küçük titreşimlerle odaklanırsanız. Bence biz bu yeni dilleri kolay kurarız. Sorun bu değil ama neyi, yani bir şeyin değişmeyeceğini ya da bu değişen şeyden ne öğreneceğimiz üzerine düşünmeden yapacağız bunları. Endişe veren bu.
Hmm.
Çünkü bu koşullar, yani dokunmak, dokunmamak, evet üzerine çok psikolojik metinler yazılabilir bizim psikolojimizle ilgili. Fakat bunlara adapte olurken yaşadığımız pragmatizm bizim gerçekten düşünmemiz gereken ve endişelenmemiz gereken ya da istememiz gereken yeni şeylere odaklanmamızı engelleyecek diye üzülüyorum. Ya, tam olarak üzülüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Keşke yani düşünün, sığınaklarda 5 yıl yaşayabiliriz. Bombalanan bir şehirde çıkıp ekmek almaya alışabiliriz. Bunu yapabiliyor insan. Cesetlerin üzerinden atlayarak geçebiliriz. Hani bugün yanımızda birisi kalp krizi geçirse, bir şey olsa dokunamayacakken bombalanmış bir şehirde, yani savaş koşullarında o kadar tuhaf hayatlara hızlıca adapte oluyoruz ve yeni dilleri kuruyoruz ki bütün bunlar bana bir sorun ya da yenilikmiş gibi gelmiyor. İnsan adapte olabiliyor. Yani cezaevine giriyorsunuz, 3 gün sonra o koşullarda yaşamaya alışıyorsunuz. Ve yıllarca orada kalabiliyorsunuz.
Ya da çok sevdiğiniz birini kaybedip onu, yani insan adapte olabiliyor. O yüzden işte maskeye, dokunmamaya, sosyal ilişkilerin davranış biçimlerinin farklılaşmasına hızla adapte oluyoruz. Sorun, hani köhnemiş fikirler dediniz ya, hep o takılıyor benim aklıma. O neyin köhnediğini ya da köhneyebileceğini ayırt edemeyecek bir olağanlaştırma yaşamımız bence endişe verici.
Hı. Peki şimdi biz sizinle <clears throat> işte bundan 7-8 ay önce, yani Mart ayında program yaptık. Şimdi üzerinden bayağı bir zaman geçti. Sizin için bu sürede hani olayları gözleyen, yazan, düşünen birisi olarak hani böyle nasıl bir değişim oldu ya da oldu mu bir değişim yani hayata bakışınızda, ilişkilere bakışınızda, kendinize bakışınızda?
Yani olmadı aslında enteresan bir şekilde. Ben çok karamsar, kuşkulu ve sorgulayıcı baktığım için gene aynı kuşku, karamsarlık ve sorgulayıcılık içinde bakmaya hem kendime hem topluma devam ediyorum. Beni şaşırtan bir şey de olmadı. Yani politik olarak tartıştığımız mevzular değişmedi. Bu benim için şaşırtıcı değil, üzücü ama şaşırtıcı değil.
Hayır, şunu mesela bakın şunu paylaşmak istiyorum.
Biz
Her gün bunu bir bilim insanı söylemişti.
Buyurun.
Her gün bir uçak dolusu insan ölüyor. Yani 250, 200, hani o rakamı söylemek bile çok tuhaf. Yani hani onu dillendirmek.
Evet.
Şimdi mesela buna alıştık mı biz? 250 kişi, 250 kişi, 250 kişi. Her gün o hani saat 8'de efendim?
Tabii ama düşünsenize her gün mülteci botları batıyordu. Çoluk çocuk denizlerde onar, yirmişer, otuzar ölüyordu. Yüzlerce kişi, binlerce kişi sınırlardan geçip bu ülkeye korkunç koşullarda geliyordu ve biz buna alışmıştık. Ya biz bunlara alışabiliyoruz. Üzerinde durup düşünmüyor, yani ne olduğunu tam anlamıyoruz bence. Yani evet, çok sayıda insan her gün ölüyor ama bu bizi dehşete düşürmüyor. Yani biz ölmediğimiz sürece ya da çok yakınımızı kaybetmediğimiz sürece ya da bazen çok yakınımızı kaybetsek bile bu toplu felaketlerle ilişki kuran bir yapımız yok ki ne oluyor bize deyip durmuyoruz. Farkındaysanız herkes rölantide normale dönmeyi bekliyor. Başka bir şey olmasını beklemiyor dünya. Yani seçimlere hazırlanıyorlar, politik konuşmalar yapıyorlar.
Evet.
Biz onları tartışıyoruz. Yani hiçbir şey olmamış gibi yaşıyoruz. Yani ölenler ölüyor, sağımızda solumuzda devriliyor insanlar. Tamam, bir savaş ve savaştan olan göç bizi belki ilgilendirmiyordu. Hani o Suriye'nin hikayesiydi.
Ama değil aslında, o bizim hikayemizdi. O da bizi ilgilendiriyordu. Ona ne kadar yabancıysak sağımızda solumuzda yaşanan bu ölümlere de yabancıyız. Yani yeterince bağlantı, yeterince değil, doğru bağlantıyı kurmadığımızı görüyorum ben. O yüzden bir değişiklik yok. Yani dünyadaki felaketlerin hangisine yeterince duyarlı olduk ki bu salgın felaketine duyarlı olalım?
Hı. Hı hı.
Yani işte buzulların erimesi, göz göre göre eriyen bir buzullar var. İşte biz uçaklara binmemeliyiz. Karbon salınımı tehlikeli. Biz kanserojen yiyecekleri tüketmemeliyiz. Yani kaç insan kanserden ölüyor o korkunç beslenme yüzünden? Bunun için yani sağımızda solumuzda herkes kanser olurken ve kanseri tetikleyenin ne olduğunu da artık hepimiz çok iyi bilirken biz o hayatın nimetlerinden faydalandığımız sürece, tırnak içinde nimetlerinden, bu kayıpları vermeye gönüllüyüz zaten. Salgında da bu değişmedi. Ya biz kendimizi koruyarak ya da tehlikeleri doğru tarif ederek hayatı biçimlendiren bir canlı türü değiliz. Böyle baktığım zaman evet şu kadar kişi ölüyor ya da doktorlar şu anda korkunç koşullarda çalışıyorlar ve biz bunu sosyal medyadan birebir kendilerinden izlediğimiz halde yeterli empatiyi kurmuyoruz.
Evet.
Gündemimizin birinci maddesi değil bu. Oysa olmalıydı. Maalesef böyle bir yani bu 9-10 ayın bize bu tür dersler verdiğini düşünmüyorum. Bu tür dersler üzerine metinler üretebiliriz, cümleler kurabiliriz ama bunlar hep kuramsal, pratikte bir karşılığı olmadığını gözlemledim.
Anladım.
Yani
Evet.
olması gerekirdi ya da keşke olsaydı ama hayır.
Evet. Hayır. Evet. Mine Hanım, çok teşekkür ederim. Süremizin sonuna geldik. Sizinle 7-8 ay sonra bir kez daha bu defa işte 2021 yılının içerisinden Türkiye'ye, dünyaya bakmaya çalıştık. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin size.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın. Efendim, konuğumuz Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mine Söğüt'tü. Görüşmek dileğiyle.